Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Craft Master 3D oynayacağız. Ama Craft Building diye geçiyor. Girdik. Craft Master 3D. Arkadaşlar, zengin vs fakir. Ben evler yaptım. Şimdi sizlere onları göstereceğim. Videonun içinde yapamadım ama belki bu videoya 16 like, 15 like gelirse kendi ellerimle çok güzel bir ev yapacağım. Şimdi yaratıcı modunda iki ev yaptım. Zengin vs fakir. Zengin ev yazlığı ve fakir yazlığı. Bakalım nasıl olmuş. Bu sıcak havada anca bu şekilde geçinebiliyorduk. Geçinebiliyoruz. Kaynaklar yüklensin bakalım arkadaşlar. Sizce fakir mi zengin mi kazanır? Puanlarınızı yoruma bekliyorum. Şimdi hemen başladık. Arkadaşlar, bu fakirin evi. F harfinden anlayacağınız üzere fakir. Sadece fakirin eşyalarıyla yaptım. Yani ağaç odunlarıyla. Sizce güzel olmuş mu dışı? Şimdi içine girelim. Hatta bir şey daha eklemek istiyorum. Böyle daha çok fakirimsi gözüküyor bence. Arkadaşlar, bunu da videoyla sizlerle birlikte yapıyorum. Vallahi bunu unutmuşum arkadaşlar, vallahi ya. Arkadaşlar, bunu unutmasaydım çok güzel olmaz mıydı? Şimdi devam edelim. Sadece şunları koyacağım. Bunları unutmuşum. Resmen bir fakir evi olacak. Böyle daha güzel gözüküyordu. Şimdi fakir evi daha güzel gözükecek. En azından bir fakir de şey olsun yani. Güzel gözüksün yani. Hakkı yok mu onların da? Evet. Şimdi dış görünüşü böyle olacak şimdi. Sizce nasıl arkadaşlar? Fakirin F'si. Ve aşağı iniyoruz.
Hadi girdik. Arkadaşlar ışık sistemi yok. Sırf tam fakirlere göre. Bu kadar arkadaşlar yani. Bir yatağı var doğru düzgün, bir busu var. Sandığı var. Başka bir şey yok arkadaşlar fakirlerin. Ne yazık ki. Uyuyacaksın, uyanacaksın, gideceksin. Bu kadar. Ama şimdi sıra zengin evinde. Arkadaşlar fakir evine puanınız kaç? Ve sizlerle birlikte şimdi normal bir ev yapacağız. Birazdan. Fakirin evi 10 üzerinden kaç arkadaşlar? Yorumlara yazın. Hepsine bakacağım. Şuradaki camı unutmuşuz. Kaç arkadaşlar, yorumları bekliyorum. Şimdi direkt zengine gidiyoruz. Zenginin ne harfi arkadaşlar? Çünkü Z harfini yapamadım bir türlü. Son harfi olan zengin. N harfini koydum. Şimdi dış görünüşüne ilk önce bakalım. Dış görünüşü böyle arkadaşlar. Tam bir zenginlere göre. Aa, şurayı kırmayı unutmuşum. Bir dakika arkadaşlar. Yanlış şey olmuş. Burayı cam yerine şey koymuşum. Altın blok. Zengini temsil ettiği için altın blok koydum arkadaşlar. Sizce güzel olmuş mu? Ve buna puanınız kaç? Ben iki kısma da puanımı sonra vereceğim. Neden böyle olmuş bu ya? Bir türlü olmuyor. Yanlış oluyor ki de. Şimdi arkadaşlar aşağı kata iniyoruz. Yani aşağı iniyoruz. Sıra zenginin evinde. Zengin yazlığında tam denize bakıyor.
Fakirinki de tam denize bakıyor. Şimdi girdik içeri. Zenginin evi daha çok güzel gözüküyor. Fenerler var. Çünkü bir zengin en güzel fenerleri hak ediyor. Fırını var. Yemekleri pişirmek için. Ve ender sandığımız var. 2 tane. Çift yatak ve üst kata çıkmak için öyle güzel bir tema. Evet arkadaşlar. Sizce zenginin evine kaç verirsiniz? Fakirin evine kaç verirsiniz? Yorumlarda buluşalım. Benim zenginin evine puanım, kendim yaptığım için söylemiyorum ama puanım 6,5. Çünkü çok büyük ama içinde eşya yok. Ama fakirin evine giderse küçük, dış görünüşü güzel. O kadar ışınlanmıyor. Ve doğayla çalışıyor yani ama 7,5 benim fakirin evine de puanım. Çünkü küçük ama güzel. Sadece iki eşyası var. Büyük sandığıyla bir yatağı, tek kişilik bir ev gibi yani bekarlar için. <laughs> Şimdi uyuyalım arkadaşlar. Yarın diyorum ya. Şimdi kendi evimizi yapacağız arkadaşlar. Yani başka bir ev yapacağız. Yazlık yapacağız kendimize. Yani bize yani normal bir ev yapacağız. Bir dakika. Şuraya yapacağım arkadaşlar. Kendi evime. Yani normal bir insanın evi gibi olacak. Öyle bir şey arkadaşlar. Ha bu arada arkadaşlar bu kanala 10-20 like gelirse Ender'e gideceğim. Yani cehenneme gideceğim. Portal yapmayı biliyorum.
Bir dakika, merdiveni yerine koyayım. İnanmıyorsanız hemen göstereyim size çakmak. Bir dakika. Hemen bakalım arkadaşlar. Bu oyunda Ender'a gidiliyor mu merak ettim arkadaşlar. Birazcık küçük olur sence arkadaşlar. Arkadaşlar, portal açılırsa 20 beğeniyle o portaldan geçip gideceğiz cehenneme. Arkadaşlar, bu oyunda çakmak yoksa çok fena olur. Sizce arkadaşlar cennet ve cehennem, sizce arkadaşlar hangi ev daha iyi oldu, yorumlara yazın. Olmuş. Yorumlara yazın. Heh. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz, portal açılıyor. Ne zaman like gelirse o zaman bu portaldan içeri gireceğim. Evet. Şimdi kendi evimize dönelim. Gördüğünüz gibi oluyor arkadaşlar.
Hemen bozalım arkadaşlar. Çünkü olursa oradan şeyler gelebilir arkadaşlar. Ondan hemen bozdum arkadaşlar. Buraya bir de evi yapacağız. Ondan olmaz. Ama arkadaşlar istiyorsanız yapacaksınız arkadaşlar. 20 like gelecek arkadaşlar bunu istiyorsanız. Hadi şimdi yapalım. Arkadaşlar ben kendi evimi başka bir şekilde yapacağım. Pil gücüm 15 kalmış arkadaşlar. Ama bir dakika. Hemen bulmalıyım. Ben kendi evimi zengin fakir değil. Hasbinallah. Merdiven lazım olacak. Kapı bu olsun. Ve son olarak cam lazım. Camı enayilik yaparak attım. Arkadaşlar sizce kaç puan gerçekten çok merak ediyorum sizin yorumlarınıza. Şimdi hemen başlayalım. Benimki öyle büyük de olmayacak, küçük de olmayacak. Tam orta seviye olacak. Şimdi arkadaşlar benim de yazlığım çok güzel olacak ama. Bunu da söyleyeyim yani. Öyle kötü olmayacak. Şimdi arkadaşlar şu şekilde yapıyoruz. Evin pencerelerine.
Evin kapısı şu şekilde. Neyse haydi. Buralara yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü evin kapısı orta tarafta olacak. Arkadaşlar sizce güzel mi? Yani güzel oluyor mu? Yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Bu normal bir ev gibi yani. Bir şey yok yani. Bunda puanınızı merak ettiğim için yapıyorum. Obsidian. Arkadaşlar buraları obsidianle kaplayacağım. Bence güzel olur ya. Sizce arkadaşlar? Güzel olmazsa da kırarız. Arkadaşlar bu kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Size kaç söylüyorum arkadaşlar ama beğendiyseniz abone olun, beğenmediyseniz olmayın arkadaşlar. Size kalmış bir şey. Ama bu ikinci video çok güzel oldu bence. Emek veriyorum arkadaşlar bütün videolarıma olduğu gibi. Bu videoya da vereceğim yani. En güzel emekler bu videoda olacak. Bu videolarda olacak. Arkadaşlar ben öyle şey fazla şey istemiyorum sizden. Like. 20 like gelsin bana yeter arkadaşlar. Yani siz tabi isterseniz daha fazla atabilirsiniz de. 20 like gelirse devam Ender portalı açacağım arkadaşlar. Bunu şimdi söyleyeyim. Ender portalını açmak için 20 like gelmesi lazım. 10 like, önceki videoma 10 like gelirse de bir sonraki videomda Brawl Stars videosu paylaşacağım. Evet, yanlış duymadınız. Şimdi evin içini yapalım arkadaşlar. Ay. Şapşal ben. Lan camı.
Şuraya bir tane kapı koyalım arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. Ucundan şu güzel gözüküyor. Bu güzel arkadaşlar bence. Camın yerine A alırım. Arkadaşlar hava kararıyor. Şimdi arkadaşlar benim evime 10 üzerinden kaç veriyorsunuz? Şimdi içine girelim. Bir dakika arkadaşlar, tam bitirmedim. Ocağı da şuraya koyalım. Işık ışık lazım. Çok güzel gözükmüyor mu? Bunlar. Belki bir dahaki videoma arkadaşlar otobüs sürüyorum videosunda 10 like gelmesi durumunda ben Brawl Stars videosu açacağım. Ne zaman geldiyse hemen açacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi kamp ateşiyle şey yapalım bence bunu. Ruh kamp ateşi diyor. Arkadaşlar çok güzel gözükmüyor mu? Sanki burada boru varmış gibi.
Ama ya bunu koyacağım. Daha güzel gözüküyor. Bir hemen bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu evime 10 üzerinden kaç verirsiniz? Yorumlara bekliyorum. Arkadaşlar altın evim çok güzel parıldamıyor mu akşamleyin ama. Hani içinde şeyler var ya. Bu evime 10 üzerinden kaç verirsiniz arkadaşlar? Ben bu evime 10 üzerinden 9 veriyorum. Çünkü bacası bildiğin oldu. Çok güzel oldu. Fakir evine ben 10 üzerinden 6, 7. 7 evet. Zengin evine şu an kararımı değiştiriyorum arkadaşlar. Çünkü çok güzel akşamları parlıyor. 8 arkadaşlar. Ama bu evi 9 arkadaşlar. Çünkü resmen bir bacası var. Videomun sonuna geldik arkadaşlar. 20 like'a cehenneme ışınlanıyoruz arkadaşlar. Hadi güle güle.